Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'da hırsızlık yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Discord sunucuma gelip yayınlarıma da katıl katılırsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada yorumlara hiç Brookhaven oynadınız mı? Oynama, oynadıysanız en çok ne yapmayı seviyorsunuz yazmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hırsızlığa başlayalım. Bu arada arkadaşlar konumuz hırsızlık yapmak. Evet arkadaşlar, insanların evlerine gidip hırsızlık yapacağız arkadaşlar. Neyse, devam başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar biraz hızınızı yükseltelim. Ben elli beş yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Zaten maksimumumuz elli beş. Evet, gördüğünüz gibi çeşitli evler var. İlk olarak arkadaşlar bu evde başlayacağım. Bakalım içeride birisi var mı yok mu, ondan sonra arkadaşlar evi sızalım arkadaşlar. Şimdi dürbünümüzü alıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal içeride birileri var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar silahımızı bırakalım. Giriyoruz arkadaşlar içeri. Evet. Evet, birisi geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi banlamadan önce arkadaşlar gitmemiz lazım. Herhalde evin sahibi bu arkadaşlar. Arkadaşlar evin sahibi farklı ol olması lazım. Evet, şimdi birisi de birisi geldi. Evet. Kaç arkadaşlar, kaç. Evet, iki saat şimdi bununla uğraşacağız. Yine evet arkadaşlar, daha e, soyulacak ev var arkadaşlar. Mesela arka bahçeden sızmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar şimdi. Evet. Ay! Düştük arkadaşlar, neyse. Hızlı bir şekilde bir ay bisikletimizi çıkartalım. Evet arkadaşlar, ben bu arada mavi seviyorum. Siz hangi rengi seviyorsunuz arkadaşlar? Çok yavaş ya bu. Evet. Şimdi arkadaşlar E'ye basıp bırakalım. Evet, bakın bahçeye girdik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yavaştan gidelim.
Evet arkadaşlar, evin içinde birileri var şu anda. Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi girsem mi eve, girmesem mi? Neyse arkadaşlar, biz bak başka bir bankayı soyalım arkadaşlar. Ha, başka bir evi soyalım. Bakın burada bir sürü çeşit çeşitler var arkadaşlar. Şimdi buraya da girilmediği için arkadaşlar hemen şöyle tik yatağımızı koyduk arkadaşlar. İçeri sızdık. Şimdi evet. Evi kapattı arkadaşlar. Evi kaldırdı arkadaşlar. Ya yine aynı kişi, biz herhalde bugün soygunluk yapamayacağız. Yani bankayı soramayacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi İçeride kimse yok. Şöyle yatağımızı koyuyoruz. Evet şimdi o, o arkadaşlar tam girmiyorum. Evet şimdi gireceğim, ben bu evin içine gireceğim arkadaşlar. Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın bugün. O bir yerde şarkı çalıyor. Şarkı, şarkı çalıyor arkadaşlar bir yerden. Neyse boş verelim biz de. Yani boş verelim arkadaşlar. Şimdi herhalde banka kasası buralarda bir yerlerde olmalı lazım. Buralarda bir yerlerde mutlaka. Evet bulduk arkadaşlar banka kasasını. Şimdi patlatıyoruz. Bombayı arkadaşlar. Evi çaldı. Evet parayı aldık arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kaçacağız arkadaşlar buradan da. Adam bizi görmese çok iyi olur. Evet arkadaşlar, hemen kurtuluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan çıkalım. Şimdi evet, asıl benim soymak istediğim eve geldik. Banka kasasını arkadaşlar biliyorum. Evet. Şöyle koyalım. Evet, evin içine sızdık pizza. Yemesi beleş pizza. Çıkmadan önce bir parça alalım arkadaşlar pizza. Çünkü paramız yetmeyebilir. Evet, yapmaya çalışıyoruz. Kendi imkanlarımızı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi paraları alalım. Arkadaşlar herkese gıcık olmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet, kaçıyoruz arkadaşlar. Eyvah, banlandık arkadaşlar. Neyse ama parayı aldık, o bize yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzüm neden benim yüzüm böyle arkadaşlar. Hemen eski karakterimize, hemen karakterimize geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar banka soyacağız. İlk başta bir telefonumuza bakalım. Polis molis var mı? Evet arkadaşlar, bir tane polis var. <sighs> Evet, şimdi bu karttan alıyoruz arkadaşlar mutlaka. Hiç kimse bankada da çalışmıyor arkadaşlar bu arada. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada e, bundan sonraki videomuz da büyük ihtimalle banka kasasında bir gün geçirdim olacak arkadaşlar. Neyse, hızlı bir şekilde arkadaşlar girelim. Buyurun. Bu arada arkadaşlar short videolarımıza gizli yerler var arkadaşlar. Bu short video, bir tane short videosu çekeceğim, Brookhaven gizli gizli bölümler. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, daha daha fazla evet polisler gelmeden arkadaşlar hemen şuradan bir şey çıkartalım arkadaşlar. Atla gezmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Dıgıdık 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 dıgıdık. Evet, şimdi bizi banlayan bir sürü ev var. Banka kasasını çaldığımız yer. Şimdi bir yukarı arkadaşlar çıkıyoruz ve şimdi attığımızdan iniyoruz. Evet, evet, çıkışa tıklıyoruz arkadaşlar. X'ten çıkış. Atım, at çıksan burada bekle, ben geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi buradan banka kasasını ben biliyorum, biliyorum herhalde arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde çalıyoruz arkadaşlar. Bomba çat diyoruz. Paralarımızı alıyoruz. Şimdi kaçıyoruz arkadaşlar buradan da. Evet arkadaşlar, çok kolaydır. Hem de epey bir kolay. Evet arkadaşlar, evine şey yaptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya belki zoruna gitmiştir, eve kapatmıştır. Evet neyse. Bu da bizim son evlerimizden birisi olsun arkadaşlar. Şöyle yatağımızı koyuyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar yukarı doğru. Buranın banka kasası herhalde biliyordum. Unuttum. Çok unutan, unutan birisiyim arkadaşlar ben. Biliyorsunuzdur belki, bilmiyorsunuz da olabilir. Ha, evet, banka kasasını buldum. Bak orayı patlatmayacağız. Sana baştan diyeyim. Şimdi bak geleceksin arkadaşlar. Bu arada herkes böyle yapıyor.
Arkadaşlar buraya yaptıktan sonra elini buraya koyacağız. Bu koy, mouse'u şeyi buraya getiriyorlar. O zaman arkadaşlar bombayı buraya koymuş oluyorsunuz. Yani öyle yapmayın arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi banka kasa, bu banka şeyini de patlattık arkadaşlar, kasasını da aldık diyorum. Şimdi aşağı doğru inelim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, eve birisi girdi burada arkadaşlar. Çıkıyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız.